AK Parti Merkez İlçe Başkanı Hasan Şengüloğlu, sağlıkçıların kendisine ulaştırdığı talebe duyarsız kalmadı ve yüz on iki sağlıkçıları için eski devlet hastanesi yanındaki acil çıkış alanına kamelya yaptırdı. Düzce yüz on iki acil ambulans çalışanları geçtiğimiz günlerde AK Parti Merkez İlçe Başkanı Hasan Şengüloğlu'ndan kamelya talebinde bulundular. Özellikle pandemi sürecinde canlarını dişlerine takarak canla başla çalışan ve bu sürecin kahramanları olan sağlık çalışanlarının bu isteğine duyarsız kalmayan Şengüloğlu, kendi imkanları ile sağladığı kamelyayı yüz on iki çalışanlarına hediye etti. Kamelya eski devlet hastanesi yanındaki yüz on iki acil ambulansı çıkış alanına konulurken sağlık çalışanları Şengüloğlu'na teşekkürlerini iletti. AK Parti Merkez İlçe Başkanı Şengüloğlu, yüz on iki acil servis personelinin pandemi sürecinde çok yorulduğunu vurgulayarak havadar alanda yorgunluklarını gidermeleri ve vakit geçirmeleri için kendi imkanlarımızla kamelya sağlayarak sağlıkçılarımızın bu isteğini gidermeye çalıştık dedi.
Önümüz yaz, yaz ayına girdik, yaz aylarına girmiş bulunduk. Yaz aylarında böyle havadar bir yerde yüz on iki istasyonun arka bahçesinde onların dinlenmesini sağlamak amacıyla biz de elimizi ufak da olsa taşın altına koyduk. Çam sakızı, çoban armağanı bu yapıyı kendilerine hediye ettik.